Dostlar selam. Bugün sizlerle birlikte bir örümceğin yuvasından kraliçe karınca kurtardık. Evet, görüyorsunuz örümceğin ağı buradaydı. Tam olarak şuradan aldık. Birazcık burada da ölü kraliçeleri görüyorsunuz. Bir uçuş olmuş sanırım. Burada da devamı var. Bir sürü ölü kraliçe. Şöyle gösterelim. Tetramorium kraliçeleri. Evet. Videoya devam edelim. Uçtu. Ne yaptılar anlamadım. Bir tanesini kurtarabildik canlı bir şekilde. Zaten görüntüleri izlemişsinizdir videonun başında. Hızlıca konuşuyorum. Hızlıca olaya girdik. Evet. Canlımız burada. Canlı çok bitkin bir durumda. Kurtarabilir miyiz bilmiyorum. Elimden geleni yapacağım. Kanatlarına ağ takılmış, ayaklarına ağ takılmış durumda. Aslında çok da takılı değil. Çok fazla derman olmadığı için kurtulamadığını düşünüyorum. Bir ayağı hala takılı görüyorsunuz. Onu kurtarmadan önce test tüpünü hazırlayalım. Şurada bir şekerli suyunu da yaptık. Bir tap düştüyse şekerli suyla kendini toplayabilsin diye. Önce bir test tüpünü hazırlayacağız. Ondan sonra kraliçeyi içine alacağız. Çünkü kraliçeyi kurtardığımız zaman onu bir kaba almamız lazım. Daha çok strese sokmadan anında dinlenirken biz hemen test tüpünü hazırlayalım ve yuvasına alalım onu. Evet arkadaşlar, test tüpümüz burada. Kapağını açalım. Kapağını deldik. Bu model test tüplerini kullanıyorum bu aralar. Daha bir pratik geliyor bana. Hem de şöyle koyduğunuz zaman normal tüpler gibi yuvarlanma riski olmuyor. Ben birazcık daha küçük, tek dezavantajı o. Ama kapaklı falan olması gerçekten hoş duruyor diyelim ve hemen şimdi suyunu yapmaya başlayalım. Hemen suyunu bizim normal böcekleri suladığımız sudan koyalım. Bu su birazcık dökelim bu suyu. Şöyle hemen zaten akvaryumun dibindeyiz. Akvaryuma çok azını döksek yeterli. Evet, bu su yeterli. Şu seviyede gösterelim. Hem de size çok hızlı test tüpü <laughs> nasıl hazırlanır onu da anlatmış oluruz. Pamuğumuzu alıyoruz. Normal test tüpüne daha kalın bir pamuk kullanabilirsiniz. Bu test tüpüne bu yeterli olur. Şöyle birazcık daha ittirebiliriz. Suya tam değmemesini tavsiye ederim. Ama yani bu kraliçemiz işçisini çıkana kadar burada idareten duracak. Buna çok dar bir alan yapacağız yani, ne yalan söyleyelim. O dar alanda yaşatmaya çalışacağız. Çünkü zaten çok strese girmiştir. Yani örümcek yuvasından kurtarmak çok öyle kolay bir iş değil. Şu şekilde bir yuvası olacak yani. Kapak delik görüldüğü gibi. Bunları daha çok seviyorum diyelim yani. Evet. Şimdi hemen kraliçemizi kurtarmaya geçelim. Evet dostlar, şu şekilde şuraya netlersek şöyle alalım kraliçemizi. Umarım seni döndüreceğiz dostum. Şu şekilde ağda yapışmış. Şöyle beyaza koyalım.
Örümcek ağı. Örümceğin göremedik. Örümcek orada mıydı bilmiyorum ama yani yemeklerin arasından çıkarttık, kurtardık. Bakalım. Evet, Tetrimorium. Allah, Tetrimorium kraliçesi. Kanadını yapışmış tahmin ettiğim gibi. Kanadını dökmemiş bir kraliçe ama kanatları açık, çiftleşmiştir çok büyük ihtimalle. Çünkü çiftleşmese o ağa takılmazdı zaten uçuşunu yapmasa. Bakalım. Yürümene engel başka bir şey var mı? Evet, yok gibi. Bu şekilde size de bir yakından görün bakalım kraliçeyi. Evet, bir Tetrimorium kraliçesi. Bayağı yorgun düşmüş. Hiç ağ kalmadı değil mi? Hareketine engel. Evet, çok bitap, çok yorgun. Umarım yürümene engel durum yoktur. Evet, şu şekilde bıraktık tüpe. Görüyorsunuz. Hareket edemiyor mu? Hareket ediyor. Dur umarım. Birazcık daha strese sokmak istemiyorum. Ama ağ kaldıysa hala bir yerlerinde o sıkıntı olur. Ben hemen onu bir kontrol edeyim. Ağ var mı? Dostlar, görünürde bir ağ parçası yok. Kraliçemiz burada. Şu an çok aşırı stresli olması <laughs> gerekiyor yani normalde hiç hareket etmiyor. Benim bildiğim stresli karınca hareket eder, kaçar. Bu arkadaş sakin. Umarım, dediğim gibi, umarım kurtarırız. Umarım. Şekerli suyunu damlatalım sana. Sana bir damla daha verelim. Ama şimdi kanatların buraya yapışırsa o biraz kötü olur. Tamamdır. Bu kadar yeter. Pamuğu değdirmesek çok iyi olacaktı oraya da. Aa, yapacak bir şey yok. Evet. İşimiz bu kadardı. Sanırım kurtardık kraliçeyi. Umarım kendine gelir. Şu şekilde gösterelim. Kraliçe sürekli ayağını vuruyor. Bunun ne anlama geldiğini açıkçası bilmiyorum. Dediğim gibi umarım kurtaracağız. Şöyle yapsam daha mı iyi görüyorsunuz? Evet.
Şekerli suyu orada. Şöyle bırakalım. Ben bir ona hemen bir cover ayarlayayım. Geleyim. Dostlar, evet, şu şekilde bir cover buldum. Hemen takalım ona. Kraliçeyi de çok sarsmadan. Garibim bayağı strese girmiş. Umarım kurtarırız, dediğim gibi şekerli suyunu verdik. Bundan sonrası birazcık şans diyebiliriz yani. Artık onun şansı mı bizim şansımız mı bilemiyoruz. Şu şekilde güzel tatlı bir kraliçemiz oldu. Umarım kurtarırız. Umarım bunu da günlüğünü çekebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalı şu anda videoyu kapatmıyorum bu arada. Birkaç gün sonra bunun güncellemesini koyup öyle kapatacağım bu videoyu. Yani videoyu çektiğim gün atmıyorum bu sefer. Zaten çektiğim gün atmıyordum normalde. Eski videolarımda bir açıklamasını yapmıştım bunun, hani planlama gibi bir şey yapıyorduk. Neyse, çok uzatmayalım. Şimdilik görüşürüz. O güncellemeyi zaten bu videonun sonuna eklerim. Bay bay.
Dostlar, şu anda tüpü yaptığımızın üzerinden 3 gün geçti. Kraliçemiz şu şekilde. Halen alışmaya çalıştığını görüyoruz. Kanatlarını dökmüş. Bir tanesi hala üstünde duruyor. Şekerli sularını içmiş. Şu an hala alışma sürecinde, 3 gün geçti. Bakalım yumurtlayacak mı? Alışacak mı? Daha çok rahatsız etmeden kapatalım. Videoyu kapatmayalım. 1-2 gün daha geçsin, ben tekrar güncellemelerini yaparım. O zamana geçelim. Dostlar, şu şekilde bir durum güncellemesi yapalım. Maalesef kraliçeyi kaybettik. <sighs> Kraliçe adapte olamadı zaten. Hani hep pamuğun üzerinde duruyordu. Maalesef kaybettik. Bunu başaramadık. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.